Seem real enough, don't I?
Ben yeterince gerçek görünüyorum değil mi?
Well, yes.
Evet diyelim.
But surprising new clues are emerging everything you and I and even space itself may actually be
Ama şaşırtıcı ipuçları geliyor. Her şey, siz, ben, hatta uzayın kendisi bile aslında bir çeşit hologram olabilir.
a kind of hologram. That is, everything we see and experience, everything we call our familiar three-dimensional reality, may be a projection of information stored on a thin, distant, two-dimensional surface.
Yani gördüğümüz ve yaşadığımız her şey, tanıdık üç boyutlu gerçekliğimiz dediğimiz her şey, uzaktaki ince, iki boyutlu bir yüzeye depolanmış bilginin yansıması olabilir.
Sort of the way the information for this hologram is stored on this thin piece of plastic.
Bu hologramın şu ince plastikten gelişi gibi. Hologramlar hepimize tanıdık gelen bir şeydir.
Holograms are something we're all familiar with from the security symbol find on most credit cards.
Çoğu kredi kartındaki güvenlik sembolünden tanırız.
But the universe is a hologram?
Peki evren bir hologram mı?
That's one of the most drastic revisions to our picture of space and reality ever proposed.
Bu uzay ve gerçekliğe dair şimdiye kadar önerilmiş en zorlayıcı revizyonlardan biridir.
And the evidence for it comes from some of the strangest realms of black holes.
Ve buna dair kanıtlar uzayın en tuhaf yerlerinden geliyor. Kara deliklerden.
Ben genç bir fizikçiyken bunu söyleyen her fizikçinin kesin deli olduğunu söylerdim.
İşte bu meseleyi bir düşünme biçimi. Diyelim ki cüzdanımı aldım ve bir kara deliğe attım. Ne olur? Kara deliğin yoğun çekiminden hiçbir şeyin, ışığın bile kaçamayacağını düşündüğümüzden cüzdanım sonsuza dek kaybolurdu. Ama şimdi görünen o ki hikayenin tamamı bu olmayabilir. Kara delikleri anlatan matematiği keşfeden bilim adamları yakın zamanda merak uyandıran bir keşif yaptılar. Cüzdanım kara deliğin içinde kaybolsa da içerdiği bilginin tüm bir kopyası dağılıp tıpkı bilgisayarda depolandığı gibi kara deliğin yüzeyine depolandığı görülüyor. Yani sonunda cüzdanım iki yerde var oluyor. Kara deliğin içinde sonsuza dek kaybolmuş üç boyutlu bir sürümü var. Bir de yüzeyde bilgi olarak kalan iki boyutlu sürümü var.
The information content of all the stuff that fell into that black hole can be expressed entirely in terms of just the outside of the black hole.
O kara deliğe düşen her şeyin içeriği sadece kara deliğin dış yüzeyi tarafından ifade edilebilir. Bundan sonraki fikir de sadece dışına bakarak kara deliğin içinde ne olduğunu yakalayabileceğinizdir.
The idea then is that you can capture what's going on inside the black hole by referring only to the outside.
Ve teoride kara deliğin dışındaki bilgiyi kullanabilir, cüzdanımı yeniden inşa edebilirim. İşte burası gerçekten akılları alan kısım. Bir kara deliğin içindeki uzayla dışındaki veya başka bir yerdeki uzay aynı kanunları oynuyor. Yani bir kara deliğin içindeki nesne, kara deliğin yüzeyindeki bilgiyle tanımlanabiliyorsa, Evrendeki her şey, galaksilerden yıldızlara, size ve bana, hatta uzayın kendisine kadar her şey, uzakta iki boyutlu bir yüzeye depolanmış bilginin yansıması olabilir. Sonuçta gerçeklik olarak ne yaşıyoruz? Belki hologram gibi bir şey.
Is the three-dimensional world an illusion in the same sense that a hologram is an illusion?
Üç boyutlu dünya bir hologramın yanılsama oluş mantığında bir yanılsama mı?
Perhaps.
Belki.
I think I'm inclined to think yes, that the three-dimensional world is a kind of illusion, and uh, that ultimate precise reality is the two-dimensional reality at the surface of the universe.
Bence evet, üç boyutlu dünya bir çeşit yanılsamadır ve nihai kesin gerçeklik evrenin yüzeyindeki iki boyutlu gerçekliktir.
This idea is so new, physicists are still struggling to understand it.
Bu fikir o kadar yeni ki fizikçiler hala onu anlamaya çalışıyor.
But if it's just as Newton and Einstein completely changed our picture of space, we may be on the verge of an even more dramatic revolution.
Ama doğruysa tıpkı Newton ve Einstein'ın uzay resimlerimizi değiştirdikleri gibi daha da dramatik bir devrimin eşiğinde duruyor olabiliriz.
For something that's such a vital part of our everyday lives, space remains kind of like a familiar stranger.
Günlük yaşamımızın bu kadar hayati bir parçası olan uzay, bir çeşit tanıdık yabancıya benziyor.
It's all around us, but we're still far from having amassed its true identity.
Etrafımızı sarıyor ama onun gerçek kimliğini hala bulamadık.
That may take a hundred years.
Bu yüz yıl sürebilir, bin yıl sürebilir veya yarın gerçekleşebilir.
It may take a thousand years. It may happen tomorrow. But when we solve that mystery, we'll take a giant step toward fully understanding the fabric of the cosmos.
Ama o gizemi çözdüğümüzde kozmosun kumaşını tam anlama yolunda dev bir adım atacağız.